Falan pas lan pas bu.
Merhaba, bugün bok yapıyoruz.
Ben de Ben de
Tövbe.
Tut böyle. Abi başlatayım, dur.
Gibi.
Dur lan.
Başladı o zaman. Hepinize hadi gel. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte o videoya geliyor. Şimdi bir otopark var burada, bir korku film gibi bir şey çekiyoruz.
Bu arada vlog.
Korku film çekmiyoruz da. Böyle bir otopark gireceğiz. İşte o korku yere geldik arkadaşlar.
Abi adamın yüzü korkunç zaten.
Burada arkadaşlar o korku yerine geldik işte. Biliyorum oğlum çok korkunçlu duruyor.
Tamam hadi gelin bakalım.
Aa, o korku yerine gelip like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Ding dong bildirim aç. Haydi. Gelin.
Gelin lan.
Gel. Gel. Gel ikinci bir şey saçma. Ben içeri girmem söyleyeyim. Gireceğiz şimdi de hayır.
Bu arada
Sen arkana dön.
tamam ben arkaya o zaman.
Dur dur fener açayım, fener fener.
Se.
Bak nasıl yapma. Böyle yaparsak. Ama yapma öyle. Sen yap hadi gel. Yok yok sen çıkmasın. Çıksın oğlum. Bak ben gelmem bak. Ben istemiyorum geleyim. Ben arkaya gitmeyeceğiz değil mi? Vallahi korkarım. <laughs> Bu ne ama? Korkarım Murat. Ortaya kadar girdik etsin artık Murat. Ben korkarım. Ben bir de garaj, bir de garaj, ey bir de garaj kapalı. Böyle.
Adam video yapmamış.
Malum ben bir de garaj kapalı.
Yarım kaldık, sen de anla artık.
Video ne ala? Şimdi çek oraya.
Anla artık. Boş
Hayır ışık lazım.
Lan izleyiciler ne bu gör... Ban yiyeceğiz valla. <laughs> Kameracı adam. <laughs> Kameracı. Tamam hadi lan.
Oğlum biz geziyor lan, onlar da
Че такая дерзкая, а?
E geçin Murat, sizi göremiyorlar. Hadi geçin.
А?
Olsun ben giderim arkadaşlar. Ben korkusuzum. Hadi. Hey Murat hadi biz dönelim.